Malzemeler: mezura, makas, tarak, mama kavanozu, 3 mm makrome ipi. 50 santim ip keselim, 19 adet. 60 santim ip keselim, 1 adet. 60 santimlik ipe 50 santimlik ipleri gösterdiğim şekilde bağlayalım. Düzenlediğimiz ipleri kavanozumuza eşit olarak sıkıca bağlayalım. İp aralıklarını eşitleyelim. 6 adet ip ayıralım, orta dörtlüden sağ taraftan başlayarak örmeye başlayalım. İki ipi birbirine bağlayalım. Ayırdığımız iplerden sağ taraftakini alarak gösterdiğim gibi örmeye devam edelim. Şimdi sol taraftakini alıp örelim. Biraz önce yaptığımız gibi iki ipi birleştirelim. Yine sağ tarafa geçip az önceki gibi örmeye devam edelim. 6 ip ile bu şekilde bir görsel elde ettik. Tekrar 6 ip alıp aynı görseli yan tarafına yapalım. Şimdi uzun kalan iplerini keselim. Bu şekilde modeli çıkarmaya devam edelim.
Şimdi de tarama işlemine geçelim. Mumumuzu yakıp içine yerleştirelim. Karanlıkta da bu şekilde.